Onu güvenlik güçlerimiz olan Koç Yiğitler halleder. Hem de anladıkları.
Bir ihbar aldık. O yüzden bu şekilde sivil giyinmek zorunda kaldık. Sen merak etme. İndir okunu. Devletimiz bunlar için gerekeni yapacak. Kaza niyetine! Ya! Bana bak kovboy bozuntusu. Siz de iyi dinleyin. Biz Osman Gazi'nin, Orhan Gazi'nin, Fatihlerin torunuyuz. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Biraz önce garson kızlarımıza hakaret ettiğinizi duyduk. Bizde kadın ya anadır, ya bacıdır, ya eştir. Kadınımıza laf eden, şiddet uygulana asla tokatını vurur. Bu sıralar gerçekten gençlerimizi zehirlemek için bu uyuşturucu baronları çok müthiş çalışıyor.
Bu konuda büyük bir operasyon yapılarak.
Gençlerimizin kanını zehirliyorlar, ruhunu zehirliyorlar.
Koç yiğitlere kesinlikle yakalanmak yok ha. Her yerde bizi arıyorlar zaten. Her yerde peşimizdeler. Dikkatli olacaksınız, tamam mı?
Adaletin eline teslim edilecek muhtarım, merak etmeyin. Gorgi demek ki bu, öyle mi?
Evet komutanım.
Utanmıyor. Bütün Türk gençliği adına sana izin veriyorum. Tüh! Ya istiklal ya ölüm.